Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ne? Red Bull dört.
Merhabalar. Bak Red Ball dört arkadaşlar.
Bakın.
Arkada burada yazıyor.
Arkadaşlar.
Ayrı ayrı açıklamaya yazmamıza gerek olmaz. Şurada. Kısaca Red Ball dört.
Abi ya başlıyor şu fotoğrafı toz.
Şimdi
Başlıyor bu fotoğrafı toz.
Red Bull.
Bunu toz başlıyor. Neyse.
Başla eğer koyabilirsem.
Arkadaşlar bakın ben bu yatırlardan otuz tutacağım. Önce sizinle birinci bölüme bakacağız. Siz biraz öğreneceğiz. Birkaç bölüm geçeceğiz bari. Arkadaşlar bakın.
Şimdi arkadaşlar ben söyleyeyim, bir zamanlar beraber usluca oynayan yuvarlaklar vardı. Ama kareler basmıştı. Çok şiddet ve şeytan kareden bahsetti. Herkesi kare şekline getirip şeytan koyuyordu.
Ay sen yerleştiriyorsun.
Ben de uyduruyordum.
Oraya bir adam ve dünyayı tanıtacağız.
Ve dünyayı yuvarlığa çevirmemiz gerekiyordu.
Oraya bir şey edeceğiz.
Yuvarlak adamları kurtarmamız gerekiyordu. Tek yuvarlak bizdik ve uğraştık.
Arkadaşlar bakın sayıyoruz biz.
Ama biz kırmızı değiliz, biz özeldik. Ve şimdi maceraya çıktık.
Arkadaşlar biz yumurtayız.
İlk bölümü geçersek bir kişi daha gelecek. Her bölüm için şimdi her like için bir kişi geliyor dünyaya.
Hayır. Ha, hayat için doğru ama haber için doğru değil. Arkadaşlar iki bölüm daha bakacağız lütfen.
Her abonede on kişi geliyor, her like'da da bir kişi. Ve dediklerimiz için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar iki. Yep.
Aboneler, bakın aboneler dokuz daha fazla getirir. Bizden abone olun ama like da atın yani. Toplamda on bir gelsin tek bir kişiden. Bu çok fazla. Çünkü her yeri kareler bastı. Kare ulan. Heh. Zıpladık.
Yep.
Şimdi şuraya geç. Yuvarlan yuvarlan.
Bu, bu ya şu anda çok toyaz. Arkadaşlar yapıldı.
Evet, bu ilk bölümde arkadaşlar size gösterdik oyunu.
Bu üçüncü bölüm.
dört.
Bu dört değil. Yanlış söylüyorsun arkadaşlar ya.
Bu üçte, bu da dört olması gerekmiyor mu?
Hayır daha bir bölüm geçmedi ki. Abi ya.
Çok zormuş bu ya.
Çocuğun falan değil uzun. De. Eh, ya bunu yemiyoruz.
Çünkü ters taraftasın. Bu da arkadan yuvarlanıyor.
<laughs> Top.
Arkadaşlar bu kırıkları fark edenler var mı? Kaç aylık bir YouTuber'ız? Kaç aylık YouTuber'larız? Bunu fark eden varsa hemen söylesin bu kırıkları bakın.
Dur.
<laughs> Onlar yıllık kırıklar.
Yaşıyoruz arkadaşlar.
Yıllık.